Herkese merhaba gençler. üç dört beş yayınlarından aldığımız üçer dörder soru ile bugün de birlikte karışım problemlerini tekrar edeceğiz. Hazırsanız örneklere geçelim. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte içinde A veya B'den bir miktar madde bulunan bir kaba eklenen A ve B maddelerinin süre miktar ilişkisi gösterilmiştir diyor. Eklemeye başladıktan on beş saniye sonra kabın içindeki A ve B maddelerinin miktarları ikinci kez eşitleniyor diye söylemiş. Arkadaşlar burası benim başlangıç noktam değil mi? Grafiklerimi de görüyorsunuz. A ve B grafikleri. Bunların birinci eşitlenmeleri kesiştikleri ilk yerde, ikinci eşitlenmeleri de ikinci kesişim noktada. O yüzden ben buraya yani ikinci kesişim noktasına on beş yazmak istiyorum. Sorumuzun devamında bu andan itibaren kaç saniye sonra bu kabın içindeki B maddesi karışımın yüzde yetmiş beşi kadar olur demiş. Bize ilk paragrafta on beşinci saniyeden bahsettiği için ve soru kökünde de bu andan itibaren dediği için ben iki adet zaman dilimim olduğunu anlıyorum. Yani bunlardan birincisi on beşinci saniye, ikincisi ise on beşinci saniyeden sonraki bir an. Buradaki miktarları yazacağım için bir tablo oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar T eşittir on beş saniye ve sonrasına dair tablomuzu oluşturduk. Şimdi A ve B maddelerinin miktarlarına bakalım. T eşittir on beş anında A maddesi de B maddesi de on litre şeklinde. Bu yüzden bunları tabloya yazıyorum. Burada lütfen on beş saniyeden sonra A'nın sabit gittiğini görelim. Yani A hep onda devam edecek. O zaman sonrasında da A'nın on litre olduğunu biliyorum demektir bu. Peki soru benden neyi istiyordu? Öyle bir zaman gelsin ki kaç saniye sonraysa artık o. B maddesi karışımın yüzde yetmiş beşi kadar olsun. B maddesinin karışımın yüzde yetmiş beşi kadar olması demek arkadaşlar, karışım A ve B'den ibaret olduğu için A maddesinin de yüzde yirmi beşlik kısmı oluşturduğu anlamına gelir. Şimdi şöyle bir şey yapalım. A değişmiyordu ya hani. Yani yüzde yirmi beşlik olacak A hala da on litreye karşılık geliyor. O T eşittir on beş saniye sonrasında bir yerde. Peki yüzde yirmi beş on litreye karşılık geliyorsa yüzde yetmiş beş olan B maddesi yüzde yirmi beşin üç katı olduğu için onun da üç katını alarak otuz litre olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Demek ki o anda B'de kaç litre? otuz litre diyebiliyorum. Yani arkadaşlar B'ye eklenen madde miktarı artı yirmi litre diyebiliyorum. Sevgili arkadaşlar B grafiğimize bakalım. B T eşittir on anında beş litre, T eşittir on beş anında on litre. Bunları yana yazalım. Bu bilgilerden sevgili arkadaşlar aradan geçen beş saniyelik bir zaman diliminde B'nin beş litre arttığını gördüğüm için beş saniyede beş litre artar diyebilirim. beş saniyede beş litre arttığını söyledim. Bizim merak ettiğimiz şey ise B'nin yirmi litrelik artışının kaç saniyeye denk geleceğiydi. beş saniye beş litreye denk geliyorsa arkadaşlar yirmi litre içinde yirmi saniye geçmesi gerektiğini söyleyebilirim. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar karışım problemlerinin kolay olduğunu düşünüyorsunuz. Evet, ben de size kesinlikle yürekten katılıyorum ama karışım problemleri her zaman da ben karışım probleminin formülünü bileyim sonrasında çok kolay bir şekilde çözerim diye olmuyor. Bazen tabloları, grafikleri sağlıklı bir şekilde okumamız gerekiyor. Tablo ve grafik okuma sadece grafik problemleri başlığında değil arkadaşlar. Bütün problem çeşitlerinin içerisinde yer aldığı için bizim için çok önemli tablo ve grafiklerden mantıklı bilgileri çekebilmek. Bu detayı unutmayarak yeni sorumuza gidelim. Sorumuz diyor ki Kamil Usta'nın aldığı bir boyanın tamamı kutunun üzerinde karışım oranları yazılı olan dört renkten oluşmaktadır diyor. Gerçekten de dört rengin yüzdelik dilimlerini görüyoruz arkadaşlar. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bu boyada kullanılan mavi renk miktarı sekiz yüz gram olduğuna göre kullanılan sarı renk miktarı en az kaçtır diye sorulmuş bize. Öncelikle şunu yazalım mı arkadaşlar? Magenta'dan yüzde on dört, maviden yüzde yirmi kullandığım için bunlardan toplam yüzde otuz dört kullandığımı söyleyebilirim. Boyanın tamamını oluşturan maddelerin toplamı yüzde yüz olduğu için yüzde A B artı yüzde B A'lık kısmın yüzden otuz dördü çıkardığım zaman yüzde altmış altıyı vermesi gerekiyor toplam olarak. Yani buradan A B artı B A'nın altmış altıya denk geldiğini söylerim ve bu A B ile B A iki basamak sayılar olduğu için basamak analiziyle onluklar ve birlikler şeklinde açarak altmış altıya eşit olduklarını söyledik. Yani on bir parantezinde A artı B'nin altmış altı olduğunu söyledik. Buradan sevgili arkadaşlar A artı B'nin de sadeleştirme sonucu altıya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bizim dikkat etmemiz gereken iki noktadan biri mavi renk miktarının sekiz yüz gram olduğu, ikinci nokta ise sarı renk miktarının en az kaç olduğu sorulmuş diye bize. Şimdi sarı renk bizim için ne? A B değil mi? A B'nin küçük olabilmesi için A sayısının yani onlar basamağımızın küçük olması lazım. Dolayısıyla ben burada A'ya bir, B'ye de beş seçmek istiyorum ki Sarı en az olsun. Demek ki sarı boyamız yüzde A B'den yüzde on beş. Diğer bilgimize geçelim arkadaşlar. Mavi renk miktarı sekiz yüz grama denk geliyordu ya. E benim mavi dediğim şey zaten yüzde yirmilik dilime karşılık geliyordu. yirmi kaç katına çıktı arkadaşlar? kırk katına çıkarak sekiz yüz gram olduğu için sarı yüzde on beşte kırk katına çıkarak altı yüz gram olacak. Minimum değer olarak, yani cevabımız yine B seçeneği oldu. Sevgili arkadaşlar, bu soru karışım problemi olmasına rağmen içerisinde bir de bizim basamak bilgimiz yoklandı. İşte bu yüzden sanırım bir soru hakkında ya da bir konu hakkında diyelim daha doğrusu, ben bu konuyu yapamıyorum, bu konuyu listemden çıkardım, sorusu çıksa da sınavda yapmayacağım çünkü anlamıyorum demek de bir o kadar tehlikeli. Neden? Çünkü belki de o konu benim çok iyi yapabildiğim bir konunun içerisinde bana örtük bir şekilde sorulacak. Ben bildiğim konuyu da yapamayacağım bu sebepten dolayı. İşte bu yüzden arkadaşlar her konunun bizim için değerli olduğunu unutmayalım. Şimdi sıradaki sorumuza gidelim. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Aşağıda iki metalin içindeki altın oranları gösterilmiştir. İki karışımdan belli miktarlar alınarak karıştırılıyor. Birincisinin altın oranı yüzde on, ikincisinin yüzde otuzmuş arkadaşlar. Herhangi bir karışımdan alınan miktar diğerinin yarısından az olmamak üzere karışımın altın oranı tam sayı cinsinden en çok yüzde kaç olabilir diye sorulmuş. Soruda sorulmak isteneni daha iyi anlayabilmemiz için arkadaşlar bir tane temel kavramlar konusundan örnek yazalım. A ile B doğal sayı olsun. A artı B eşittir on iki olsun mesela. A ve B'den herhangi biri diğerinin yarısından az olmamak koşuluyla kaç farklı A B ikilisi yazılır? A artı B eşittir on ikimi aşağı aldım. Burada istediğiniz durumlar şu şekilde olur arkadaşlar. A'ya küçük değer çalışacaksanız en az B'nin yarısı kadar verebilirsiniz. Yani A'ya K veriyorken B'ye iki K verirsiniz. Bu sizin A için minimum durumunuz olur. Buradan üç K'yı on iki, K'yı dört bulursunuz. Yani A dediğiniz şeyi. iki K'yı da ne bulursunuz? sekiz. İşte o dört virgül sekizdeki dört değeri A'nın alabileceği en küçük değerdir. Öte yandan eğer A'yı bu kez en büyük bulmak istiyorsanız o zaman da B'yi en küçük yapmanız gerekir ya. Bu kez A'ya iki K, B'ye K diyerek toplamlarını on ikiye eşitlediğinizde A'nın da bu kez iki K'dan en büyük değer olarak sekiz aldığını görürsünüz. Yani ikilileriniz dört virgül sekizden sekiz virgül dörde kadar gidecektir. Nasıl? Toplamları on iki olacak şekilde Gibi. Dikkat ederseniz siz bu değerler, yani bu sınır değerler ve aradaki değerleri verebiliyorsunuz. Örneğin bu değerin dışına çıktığımı düşünün. Mesela üç virgül dokuz verdiğimi düşünelim A virgül B'ye. B'nin yarısı kaç? dört buçuk. A ne oldu? üç. B'nin yarısından az mı? Evet. Soru çöktü. Tamam. Yani bulduğum değerler benim sınır değerlerim ve bunun arasını alabiliyorum çözüm kümeme. Peki bunu soruya uygulamak istersem nasıl uygularım? O halde benim iki tane durumum olur. Bu durumlardan birincisinde yüzde onluktan iki kat alırken yüzde otuzluktan bir kat alırım mesela. İkinci durumda da tam aksi, bu sefer yüzde onluktan bir kat alırım. yüzde otuzluktan da iki kat. Yine bunlar benim sınır değerlerim olur. Bu sınır değerleri ve arasındaki her şeyi alabilirim diye yorum yaparım arkadaşlar. Şimdi yüzde problemleri olduğu için yüzün katını verelim. Hatta bizim için burada miktarlar önemli değil. Yüzde bulacağımız için yüz x demek yerine, çünkü x'ler sadeleşecek derseniz bile yüz gram olarak söyleyebiliriz. Birinci karışımdan yüz gram, ikinci karışımdan iki yüz gram aldım burada. İkinci durumda tam terslerini alarak bir işleme gideceğim. Şimdi gelin yüzdeleri hesaplayalım. Nasıl hesaplıyoruz tabii ki? Yukarıda altın miktarını iki yüz gramdan gelecekti. Altın miktarını yazıp aşağıda ise karışımın tamamını, yani yüz artı iki yüzü yazarak bir yüzdelik bulmaya çalışıyoruz. Sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman yetmiş bölü üç yüz olarak buluyoruz cevabı. Yüzde olarak ifade edebilmek için her ikisini de üçe bölelim. yüz oldu. Paydamız üç yüzü üçe böldüğümüzde, yetmişi üçe böldüğümüzde ise yirmi üç virgül üç gibi bir yaklaşık değer bulmuş olduk arkadaşlar birinci kısımda. İkinci durumda da aynı işlemleri uygulayacağım. iki yüz çarpı on bölü yüz artı yüz çarpı otuz bölü yüz yapacağım yani. Bölü paydam da tabii ki yine karışımlarımın toplamı olacak. iki yüz, yüz daha üç yüz şeklinde. Yine burada da sadeleştirmelerimizi yaptığımızda üç yüzde elli bulduk. Biz yüzdesini merak ettiğimiz için üçe bölüyoruz. Paydamız yüz olur. elli bölü üç ise on altı virgül üç gibi bir yaklaşık değer çıkar. İşte bu bulduğumuz iki değer bizim sınırlarımızdır ve bu iki değer arasındaki her değeri tam sayı olarak alabiliriz. Yani değerlerimizi on yediden almaya başlar, en son yirmi üçe kadar alabiliriz. Böylece sorumuzun cevabı C seçeneği olur. Arkadaşlar burada bir noktaya daha değinmek istiyorum. Eğer ben bu soruyu kendim çözüyor olsaydım, yani size anlatmıyor olsaydım şöyle düşünebilirdim. Derdim ki ikinci karışım yüzde otuz ne içeriyor? Altın. Ben bu karışımda en çok altın olmasını istiyorum ya yüzdelik olarak. E, o zaman mantıken tabii ki İkinci karışımdan daha çok almamı beklersiniz değil mi? Çünkü onda altın daha çok. Yani sizin için ideal durum birinci durum olmuş olur. Sizin altın yüzdenizi maksimum yapacak. E, maksimum değeri yirmi üç virgül üç ise o zaman tam sayı olarak da en büyük ne alır? yirmi üç alır diyebilirdiniz. Fakat bu soru alabileceği kaç tam sayı değeri vardır yüzdelik olarak deseydi mecburduk ki iki durumu da yapıp on altı virgül üçten sonra yirmi üç virgülden önceki tüm tam sayıları alabilelim. Umarım mantığını oturtabilmişizdir. Arkadaşlar bu sadece problem konusuna özgü bir şey değil. Eğer kafanızı çok karıştıran bir soru varsa, o sorudan hiçbir şey anlamadıysanız anlayabileceğiniz mini bir hikaye, mini bir soru, mini bir olay kafanızda bunu yazarak bunu anlayabileceğiniz şekilde çözmeye çalışın. İşte o küçük olayı çözdüğünüzde artık daha büyüğünü, yani soruda size verileni çözebilmek için elinizde gerekli bilgi olmuş olacak. Sizin için bir anahtar niteliği taşıyacak aslında. İşte bu yüzden küçük senaryolar önemli arkadaşlar. Sıradaki sorumuza gidelim şimdi. Son sorumuz da şu şekilde. Eşit kapasiteli dört ayrı limonata çeşmelerinden akan limonatanın her birinin şeker yüzdesi şekilde gösterilmiştir. Bakıyoruz. yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde seksen şeklinde gösterilmiş. Birinci nokta diyor ki yüzde otuzdan fazla şeker oranına sahip bir limonata Ayşe'ye dokunuyor. O zaman ben küçük eşit yüzde otuz olmasını istiyorum sevgili arkadaşlar. Bunu not aldım. İkinci madde ne diyor peki? Şekilde gösterilen kap boşken açılan A ve B muslukları beş saniye açık kaldıktan sonra C ve D muslukları da açılıyor. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Bir A B açılacak. Bu A ve B birlikte beş saniye bir doldurma yapacaklar. Ayrıca daha sonra A, B, C, D bu sefer dördü birlikte açık kalmış olacaklar. Bunlar da T saniyelik dördü bir çalışma yapacaklar diye anladım bunu. Devam edelim okumaya. C ve D muslukları en fazla kaç saniye açık kalırsa oluşan limonata Ayşe'ye dokunmaz. Yani ne demiştik? Küçük eşit yüzde otuz olur diye sormuş. Gençler öncelikle A B C D'nin eşit kapasiteli olduğunu bildiğimiz için bunların istersek yine yüzde problemlerinde olduğu için her birine yüz x yüz x demek yerine yüz litre diyebiliriz. yüz mililitre, yüz litreyi abartmayalım. yüz mililitre, yüz mililitre, yüz mililitre, yüz mililitre olarak söyledim. Birim zamanda akıttıkları limonata miktarını. O halde arkadaşlar yüzdelikleri çalıştırırsam A'dan gelen on mililitrelik şekerim var. B'den gelen aynı şekilde yirmi, C'den gelen otuz, ve D'den gelen seksen mililitrelik şeker miktarım var. Şimdi şu koşullara göre muslukları öyle bir süre çalıştıracağız ki Ayşe için hem dolu bir bardak hazırlayacağız. Yani uzun sürecek bu doldurmamız ama o yüzde otuz oranı da aşmayacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şu bildiğimiz klasik üstte şeker miktarı bölü altta karışım miktarını hesaplayarak bunun küçük eşit otuz bölü yüz olduğu durumu elde etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu an şeker hesaplamalarını yazıyorum. A ile B'yi beş saniye çalıştırıyorum gençler. Öncelikle A ve B'den saniyede birinden on, diğerinden yirmi olmak üzere otuz mililitre şeker gelir. Bunları beş saniye çalıştırırsam beş katı gelir. Peki devamında şekere başka katkı nereden geliyor? Tabii ki T saniye boyunca A'dan, B'den, C'den ve D'den katkı geliyor sevgili arkadaşlar. Alta bölü çizgimi çektim. Aşağıda ne yazacağım? Karışımın tamamını. Benim karışımlarımın zaten her biri yüz ellilikti. O yüzden A ve B'ye yüz, T saniye içerisine de A, B, C, D'nin her birine yüz getirecek şekilde değerleri yazıp T ile çarpıyorum. İşte bu hesaplamamızın küçük eşit yüzde otuz olmasını istiyoruz. dört işlemleri yapmaya çalışalım. yüz elli artı içeriden yüz kırk T geldi. Bölü çizgimiz var. Bölü çizgisinde bin artı kaç T oldu? dört yüz T'miz var. Küçük eşit otuz bölü yüz oldu. İsterseniz bir de sıfırları sadeleştirelim. Pay kısmındaki sıfırları götürdüğümde on beş artı on dört T küçük eşit üç oldu. Payda kısmını da yüzle bölmek istiyorum. Oradan da on artı dört T aşağısı da yüzü yüze böldüm. Bir şeklinde geldi. Arkadaşlar bu eşitsizliği pozitif olan on artı dört T ile çarptığımızda hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Dolayısıyla benim şu paydada görmek istemediğim T'li ifade de gidecektir. Yani buradan on beş artı on dört T'nin küçük eşit üçü de parantez içerisine dağıttığım zaman otuz artı on iki T olduğunu görürüm. T'leri bir yere topladığımda burada iki T'nin on beşte diğer tarafa attığım zaman küçük eşit on beş olduğunu görürüm. Yani gençler T'miz küçük eşit yedi buçuktur. Her iki tarafı ne yaptığımızda ikiye böldüğümüzde yedi buçuk saniyeye eşit veya daha az olmasını istiyoruz.
Ama biz bunun en fazla kaç saniye açık olduğunu sorduğumuz için cevabımız A seçeneği oldu. Sevgili gençler, çok güzel bir soruyla kapanışımızı yaptık. Aslına bakarsanız şu ekranda gördüğünüz formülü kullandık sadece. Aman aman da bir şey yapmadık değil mi? Ama soruyu karışık hale getiren ikiden fazla maddenin bir de farklı zamanlarda karıştırılmasıydı. Ama biz belli bir düzen içinde giderek düzenimizi bozmadan sorunun üstesinden geldik arkadaşlar. Bugün de karışım problemlerini tekrar ederek bir problem çeşidini daha geride bırakmış olduk. Bir sonraki problem çeşidimiz olan hız problemlerinde görüşünceye kadar keyifli çalışmalar diliyorum arkadaşlar.